Merhaba arkadaşlar. Bu derste astroloji Angelina Jolie'nin arkadaşlar rektifikasyonunu yapmaya karar verdim bu derste. Size de bir pratik örnek uygulama olur diye düşündüm. Arkadaşlar rektifikasyon için ikiz çocuklarının doğum tarihini kullanacağım. Biri kız, biri erkek çocukları aynı gün doğmuş. Arap noktalarını referans alacağım. Yani kız çocuğu ve erkek çocuğu Arap noktalarından arkadaşlar çok ekspres, çok kolay, en pratik şekilde bir rektifikasyon çalışması aynı zamanda nasıl yapılır sizlerle paylaşmış olacağım. Bunun için yine bir internet sitesinde arkadaşlar ünlülerin veri tabanı olan bu AstroSex sitesinden Angelina Jolie'nin doğum bilgilerine ulaştım. Bakın doğum tarihi 4 Haziran 1975, saati de arkadaşlar 9'u 9 geçe vermiş. Buradaki haritada baktım. Başka dikkatimi çeken şu vardı. Yükseleninin arkadaşlar Yengeç Burcu olduğunu burada söylemişler. Ben de madem bu kadar bilgi vermişler doğru mu diye bir kontrol etmek istedim. Bu şekilde bakalım şimdi buradan arkadaşlar doğum verisi bilgilerine göre yükselen Yengeç Burcu gözüküyor. Bana bir de ikiz çocuklarının doğum tarihi lazımdı. Onu da buradan Google'dan arayarak buldum. Burada da arkadaşlar ikiz çocuklarından birisinin zaten bilgilerinden ikisi için de geçerli olduğu için kullanabiliriz. 12 Temmuz 2008'de arkadaşlar ikiz çocuklarının doğumunu gerçekleştirmiş. Bakın burada doğum saati yok ve benim bu çalışmam için de doğum saati net olursa daha iyi arkadaşlar, saniyesine kadar bulabiliriz ama bizim için önemli olan burada günü, çünkü dereceler günde bir günde değişmeyecek. Bu yüzden buraya yazayım. Doğum saati yok. Olsa güzel olur ama olmasa da problem değil. Tarih burada önemli olan arkadaşlar. Buradan da tarihini almış oldum. Sonra SolarFire programımı açıyorum arkadaşlar. Burada internet üzerinden edindiğim Angelina Jolie'nin doğum saati bilgisine göre çıkardığım, yani arkadaşlar 9'u 9 geçe haritasına göre bakın yükselen neymiş? Yengeç burcunun 28 derece 53 dakikasını vermişler. Bakalım ben ne bulacağım arkadaşlar.
Kontrol edeceğim. Doğru mu değil mi diye şu an doğum saatini. Bunu da tekrar söyleyeyim. Nereden bulacağım referans olarak? İkizlerinin doğum yaptığı tarihten. Bu da 12 Temmuz 2008. Saat arkadaşlar belli değildi. Ben sabah 9 aldım. Bir saat girmek zorunda olduğum için. Şimdi tekrardan Angelina Jolie'nin arkadaşlar doğum haritasını bu çocuklarını doğurduğu transit haritasının içine koyuyorum. Angelina Jolie içeride, dışarıda da ikizlerin doğum haritası. Burada şu şekilde yazalım. İçerideki harita arkadaşlar Angelina Jolie'nin doğum haritası. Dışarıdaki haritada ikizlerin doğum haritası olsun. Saati doğru olmamakla birlikte. Yani o anda bugünün transitleri, ikizlerin doğum transitleri diyebiliriz. Doğum haritası diyebiliriz. Evet, şimdi bu aşamada arkadaşlar bu yerleşimi yaptıktan sonra ne yapalım? Şöyle yapalım. Arkadaşlar bu haritaya göre Angelina'nın hem kız hem erkek çocuğu o gün değil mi? Aktive olmuş olması lazım Arap noktaları. Öyleyse Angelina'nın doğum haritasında arkadaşlar kız çocuğu ve erkek çocuğu noktasına bakalım. Bakın kız çocuğu noktası 13 derece 57 dakika bu saate göre 9'u 9 geçe internetten bulduğum veriye göre ve erkek çocuğu noktası da arkadaşlar burada son yazıyor, İngilizceden olduğu için programda böyle kalmış, düzeltemedim bir türlü. Burada da erkek çocuğu orta noktası, Arap noktası arkadaşlar. Bakın kız çocuğu Akrep Burcu 13 derecesinde, erkek çocuğu Aslan Burcu 3 derecesinde şu an gözüküyor. Bunları tespit ettikten sonraki aşama arkadaşlar bu bir. Bu aşama bir, haritaları iç içe koyuyoruz. İki arkadaşlar Arap noktalarını kız ve erkek belli ediyoruz. Çünkü buraya tekrar yazayım. İkiz doğum olmuş. İkiz doğum. Yani hem aynı anda kız, aynı anda erkek çocuk. Evet. Buna göre 3 arkadaşlar ne yapıyorum? Bakın 3. aşamayı yazıyorum arkadaşlar. 3. aşama şöyle ki Angelina'nın arkadaşlar 5. evi yani çocuk evi. Bakın şurayı sınır içine alıyorum şimdi. Bakın bizim işimiz burası, çalışma alanımız. Burası ve böyle göstereyim. Şimdi arkadaşlar burada 3. aşama olarak ne yapmalıyız?
Şimdi şöyle yapmalıyız arkadaşlar. Bakalım. Burada bu sınırların içinde arkadaşlar bu 5. ev çocuklar evi bordunun yani duvarların arkadaşlar içinde kalan burçlara bakıyoruz. Bakın akrep var ve yay var. Bunların yönetici gezegenlerini çıkartıyorum. Şimdi akrep burcunun Mars'ı var. Plüto'su var. Bunlar tetiklemiş olabilirler doğumu. Burada arkadaşlar yay var. Yayda Jüpiter, bu da tetiklemiş olabilir durumu. Bunları şöyle yapıyorum. Şimdi burada bunların karşılığında ne yazacağım arkadaşlar? İkiz çocuklarının 4 diyeyim. 4, dördüncü aşama. İkiz çocuklarının doğum tarihinde arkadaşlar Angelina'nın bu 5. evin yönetici gezegenleri ne yapıyormuş? Bunu bulacağım. Bakın bu burçlar arkadaşlar bu dışarıdaki haritaya göre değil, içerideki haritaya göre. Ki zaten aynı şey geliyor. İkisi de aynı olduğu için haritalar üst üste oturduğunda ama yani bundan referans aldığımı bilin. Yanlışlık olmasın diye tekrar söylüyorum. Evet, şimdi tamam, çocukların doğduğu anda bu gezegenler ne yapıyorlarmış? Bakalım Mars ne yapıyormuş arkadaşlar. Çünkü bakın 3 ihtimal var. Ya bu, ya bu, ya bu bize arkadaşlar. Hatta iki çocuk olduğu için ikisi de kız olsaydı tek bir gezegen de olabilirdi ama hem kız hem erkek olduğu için arkadaşlar iki gezegenin aynı anda iki şu içerideki hem erkek çocuğu Arap noktasını hem kız çocuğu Arap noktasını aynı anda tetiklemiş olması gerekiyor. Bakalım. Mars nerede arkadaşlar? Burada. Bakalım. Bakın. Mars 6 derece 35 dakika. Buraya yazıyorum. 6 derece 35 dakika Mars. Sonra Plüto'ya bakıyorum. Bakın 29 derece 16 dakika. Onu da yazıyorum. 29 derece 16 dakika. Jüpiter'e bakıyorum şimdi arkadaşlar. Jüpiter nerede? Burada. 17 dakika. 17 dakika 02 dakika. Aynı zamanda ne pozisyonda arkadaşlar? Retro pozisyonda. Evet. Şimdi ne buldu? Bakın arkadaşlar burada retro ile ilgili size bir şey söyleyeceğim. Şimdi bakın. Burada şu an çok önemli bilgiler var elimde. Bakın bu bizim, hatta kırmızıyla işaretlemeliyim.
Bu bizim niye olmadı? Bizim arkadaşlar rektifikasyonumuzu bu kadar basit yapmamızı sağlayan bilgi. Aynı zamanda da okla da göstereyim. Şimdi bu bilgi elimizde duracak. Diğer bilgi de şu. Etrafı biraz temizleyeyim. Evet. Şimdiki arkadaşlar. Evet. Şöyle yapacağım. Şimdi arkadaşlar elimde benim yine bir denklem oldu. İçerideki haritadan, bakın buradan ve bunlar da dışarıdaki haritadan çıkartmış olduğum denklem. Şimdi yazıyorum. Bakın erkek çocuğu noktası, erkek çocuk Arap noktası eşittir. Ne vermiş? 3 derece 13 dakika vermiş. Kız çocuğu da arkadaşlar bakın vermiş. Bu doğum saatine göre yükselen yengece göre arkadaşlar 13 derece 57 dakika vermiş. Peki gerçekte olan bu doğru bilgileri olan bilgilerde ne gördüm, ne tespit ettim bakalım. Şimdiki Mars ne yapıyor? Mars. Mars 6 derece 35 dakika. Neyi tetiklemiş olabilir arkadaşlar Mars? Bakın 6 derece kime yakın? 13'e mi yakın? Yani kız çocuğuna mı yakın? Erkek çocuğuna mı yakın? Arkadaşlar bakın buraya yakın Mars. Mars. Mars aslana yakın 3 dereceyle. Öyleyse erkek çocuğunun burada karşısına Mars'ı yazayım. Yanına da 3 derece 35 dakika bilgisini gireyim. Sonra arkadaşlar geleyim Plüto'ya bakalım. Plüto 29 derece 13'e mi yakın, 3'e mi yakın değil. İkisine de yakın değil. Demek ki bizim Plüto'yla bir işimiz yok. Böyle yapalım. Jüpiter'e bakıyorum arkadaşlar. 17 derece Jüpiter. Bakıyorum kime yakın? Erkek çocuğu orta noktasında mı? Kız çocuğu. Bakın arkadaşlar 17 derece 2 dakika buraya yazıyorum. Jüpiter 17 derece 02 dakika arkadaşlar. Kız çocuğuna yakın. Şimdi bu bilgilerden yola çıkarak ne yaptım? Yine bir denklem buldum. Şurada gördüğünüz.
Bakın arkadaşlar, burada bir tetiklenme olmuş. Hem de aynı anda olmuş. Bakın erkek çocuğu burada Angelina'nın 9, 9, 9, 9 geçeki yengeç yükselenli haritasına göre erkek çocuğu noktası 3 derece 13 dakika. Düz hesaplayayım arkadaşlar şunları söylemeden. Erkek çocuğu noktası 3 derece, kız çocuğu noktası 13 derece. Bakıyorum çocukların doğduğu günden referans aldığımız için ikisinin aynı anda tutması lazım. Burada arkadaşlar erkek çocuğu için pardon 3 derece yazmışım arkadaşlar. Burası 3 değil. 6 derece 35 dakika. Bakın buradan yanlış yazmışım. 6 derece. Jüpiter'de arkadaşlar 17 derece 02 dakika. Şimdi bakın erkek çocuğu noktası 3 gözüküyor. Ama gerçekte erkek çocukları yani çocuğunun doğduğu vakit 6 dereceymiş tetiklenme. Kız çocuğuna bakıyorum 13 veriyor. Burada da arkadaşlar 17 veriyor. Şimdi burada arkadaşlar ne olması lazım? Erkek çocuğu noktasının 6 dereceye ulaşması lazım. Kız çocuğu noktasının da arkadaşlar 17'ye ulaşması lazım. Her ikisinin de arkadaşlar, her ikisinin de bakın burada 3 derece yaklaşık olarak saat olarak 9'u 9 geçeden ilerideki bir saatte arkadaşlar şöyle göstereyim. Saatin ileride olması lazım. Çünkü bu ikisinin bunlara doğru tam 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 dakikasına kadar uyuması lazım arkadaşlar. O zaman doğum saatini arkadaşlar buradan ileri almam lazım. Şimdi öyleyse doğum saati yanlış. Ama az bir yanlışlık var arkadaşlar. Şimdi burada şu kalsın. Olması gereken bilgi kalsın. Ah. Evet, bu bilgi kalsın. Sonra ne kalsın? Şimdi şu kalsın. Evet, erkek çocuğu noktası 3, kız çocuğu noktası 13. Erkek çocuğu noktası. Şimdi burada o zaman Plüto'yu da silebilirim. Plüto da bize burada lazım değil. Bize bu bilgi lazım arkadaşlar. Erkek çocuğu noktası. Erkek çocuğu noktasını maviyi, kız çocuğu noktasını pembe yapalım. Kız çocuğu noktası Jüpiter'de tetiklenmiş. Erkek çocuğu noktası da arkadaşlar Mars ile tetiklenmiş. O gün aynı anda aynı derecede. Şimdi öyleyse Burada tam dakikasının olduğu rektifikasyon yapılmış arkadaşlar. Ben haritayı çıkarttım. Bu haritaya göre, benim bulduğum rektifikasyona göre saat arkadaşlar 9'u 25 geçe, 9'u 9 geçe değil. Gördüğünüz gibi burada bir 16 dakika kadar bir fark var. Şimdi şöyle yapalım. Rektifikasyon yapılmış doğum saatini arkadaşlar üzerine ikizlerin haritasını tekrar koyuyorum. Ve şöyle yapıyorum. Bakın erkek çocuğu noktası 6 dereceye aldım. Kız çocuğu noktasını da arkadaşlar 17 derece 9'a yaptım. Şu anda artık burada saniye farkı var. Yani 9'u 25 geçe 30 saniyede olabilir, 45 saniyede olabilir, 13 saniyede olabilir. Arkadaşlar benim bulduğum rektifikasyonda bakın 9'u 25 geçe hiçbir internet sitesinde böyle bir şey yok ama doğrusu budur. Söylemiş olayım. Şimdi bakın erkek çocuğu orta noktasına saati 9'u 25'e çekince erkek çocuğu orta noktası geldi arkadaşlar. 6 derece 24 dakika. Bakın 6 derece 35 dakika. Burada arkadaşlar çok saniyesiyle uğraşmadığım için sadece 6 dereceye çektiğim için burada yine bir 11 dakikalık fark var. Ama dediğim gibi saat mesela 9'u 24 geçe 26 geçe değil. Bu dereceler arkadaşlar 9'u 25'in içindeki 60 saniyelik bir kaymayı gösteriyor. Bakın burada erkek çocuğunu Mars tetiklemiş erkek çocuğu orta noktası olmasını. Burada da arkadaşlar Jüpiter 17.02. Burada kız çocuğu noktasını arkadaşlar 17.09 tetiklemiş gözüküyor. Bakın aynı anda aynı günde bugün de ve biz bunların doğum saatini doğru bilmememize rağmen ikisi de nasıl tutuyor? Görüyorsunuz değil mi? Ne kadar pratik, kolay bir teknik arkadaşlar. Bu arada bakın erkek çocuğu orta noktası 6. O gün doğum, çocukların doğduğu gün arkadaşlar Mars 6, kız çocuğunu tetikleyen Jüpiter 17 derece, kız çocuğu orta noktası Arap noktası da 17 derece. Şimdi burada bir önemli husus daha arkadaşlar. Yükselen derecesi değişti. Bakın yükselen 28 derece yengeçti. Bakın şuradan göstereyim tekrar. Bakın Angelina'nın haritasında burada yükselen derecesi, bakın şuradan tekrar bakabilirsiniz. ASC'si 28 derece yengeç burcuydu. Saat 9'u 9 geçeki haritada arkadaşlar ve bu Siliyorum artık bilgileri arkadaşlar. Ve bu ne demek arkadaşlar? Bakın burada internet üzerindeki veri tabanından edindiğim bilgide kendisinin rektifikasyonunu bu şekilde bulmuşlar. Ama size ispatlıyorum. Orta noktalardan nasıl yaptığımı da anlattım zaten. Öbür türlü şaşma gözüküyor arkadaşlar. Bu doğrusu. Şu an hiçbir şaşma yok ve bu şekilde baktığımızda Angelina Jolie'nin yükselen derecesi 2 derece aslandır diyorum. Çok da iddialı söylüyorum. Neden de bu kadar iddialı olduğumu size söyledim. Doğum saati arkadaşlar Angelina Jolie'nin 4 Haziran 1975, pardon 9'u 25 geçe doğum saati rektifikasyon edilmiş hali arkadaşlar. İkizlerinin doğumundan bunların orta Arap noktalarından arkadaşlar referans alınarak tespit ettiğim durum. Böyle olunca yükselen derecesi değişince arkadaşlar başka ne dikkatimizi çekebilir? Bir de kısaca buna bakalım, değinelim. Şimdi arkadaşlar yükselen yengeç olduğunda yükselen buradaydı 28 derece yengecin yükseleni arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Sadece rektifike edilmiş haritayı açalım. Şimdi bu şekilde yükselen değişti. Aslan oldu. 2 derece. Aslan ve yükselen yöneticisi haritanın yorumu da değişti. Şimdi daha önceki yorumda yükselen yengeçti ve yükselen yengecin arkadaşlar yönetici gezegenine bakıyordu. Ben bunun daha başka çeşitli harita yorumlanmış videoları da var internette. Evet, izledim başka arkadaşlarımın rektifikasyon çalışmalarını. Saygı duyuyorum kendilerine. Ama bir yanlışları var. Yengeç yükselenin yükselen yöneticisi 9. evde oluyor. Şimdi aslan olduğunda arkadaşlar yükselen yöneticisi bakın nerede olmuş oluyor? 11. evde kalmış oluyor arkadaşlar. 11. evde Merkür'le birlikte Güneş bakın çok sosyal, herkesin gözü önündeki bir evde olmuş oluyor. Yani 9. evde değil 11. evde arkadaşlar Güneş'i orada göz önünde olmuş oluyor. Evet, bu şekilde. Yani ben diyorum ki arkadaşlar Angelina Jolie aslan 2 derece aslan yükselenli kişi. Bunun da ne şekilde olduğunu sizlere anlattım.
Dilerseniz arkadaşlar bir çocuğu daha varmış doğum. Onun da doğum saatini çıkartıp tekrar bu 9'u 25 geçe haritasının üzerine koyup tekrar oradan da referans alabilirsiniz. Ama ben ikizleri aldım çünkü iki tane çocuk, yani iki kere aynı şekilde denklemde oturmaya yardımcı oluyor bu şekilde. Evet, öyleyse 9'u Angelina Jolie'nin arkadaşlar buraya yazmak istiyorum. Doğum saatini hatta biraz renkli yazayım. Doğum saati arkadaşlar 09:25. Şunu da yazayım. Yükselen arkadaşlar ne? Yengeç. Ay pardon, yükselen aslan. Evet.